Thailand weckt Fernweh pur, aber das Land hat viel mehr zu bieten als nur Sonne und Strand.
Tayland deyince akla ilk deniz ve güneş geliyor. Oysa bu Güneydoğu Asya ülkesi çok daha fazlasını barındırıyor.
Im ersten Teil unserer vierteiligen Serie Thai Life werfen wir einen Blick auf das Geschäftsklima des asiatischen Königreiches und finden heraus, warum Thailand ein begehrter Markt für Investitionen ist.
Dört bölümlük Thai Life serimizin ilk bölümünde Tayland'daki iş piyasasını ve ülkenin neden bu kadar çekici bir yatırım merkezi haline geldiğini araştırıyoruz.
Unsere Reise, die uns bis ans Meer führt, beginnt in der Megacity Bangkok.
İlk durağımız başkent Bangkok.
Bangkok, Tayland ekonomisinin kalbinin attığı yer. Ülke ihracatının yüzde doksanı buradan gerçekleştiriliyor. Bu Asya Krallığı istikrarlı altyapısı ve teşvik edici vergi sistemi sayesinde günümüzde yabancı girişimciler tarafından hiç olmadığı kadar çekici bir cazibe merkezi haline gelmiş durumda. Bu Alman ev aletleri üreticisi Tayland'da iş yapan beş yüz Alman şirketinden biri. Şirkete göre burada çalışmak kültürel farkındalığı artırıyor. İhracat Müdürü Holger Palla koşullara uyum sağlamanın önemi üzerinde durdu.
In Deutschland kann man auf den Tisch hauen und Sachen direkt ansprechen.
Almanya'da sesinizi yükseltebilir, doğrudan ve açık konuşabilir, yumruğunuzu masaya vurabilirsiniz.
Manchmal ein bisschen zu laut. In Thailand geht das überhaupt gar nicht. Da muss man natürlich auf das Gesicht des Gegenübers aufpassen.
Tayland'da ise tam aksi. Bu asla yapılmaz. Meslektaşlarınızı utandırmamak ve daha nazik davranmak zorundasınız.
Da muss man Respekt geben. Und das ist ein sehr subtiler Vorgang.
Kültürü tanıyor ve ona saygı gösteriyor olmalısınız.
Da muss man sehr viel, sehr viel kulturelle Arbeit und Verständnis mit reinbringen.
Bu tesislerde yüz yirmi işçi banyo malzemeleri üretiyor. Personelin ihtiyaçlarından sorumlu Yupa Tasri aynı zamanda kültürel zenginliği de artırmaya çalışıyor.
Uh, in Thai, most, most of them, they respect the Buddha.
Tayland'da çoğumuz Buda'ya saygı duyarız.
So the Germans will never understand what we, how we respect.
Almanlar bunu hiçbir zaman anlamayacak.
My main challenges to are um, to mix and match between Thai and German mindset to make sure that they, they, they understand each other and to work together in harmony.
Burada zorluk Alman ve Tayland zihniyetini ortak bir noktada buluşturabilmekte. Birbirlerini anladıklarından ve uyum içinde çalıştıklarından emin olmak gerek.
Asya Pazarı İthalat Müdürü Roland Hoen takım çalışmasının oynadığı kilit rolün altını çiziyor.
Thais arbeiten gerne in Gruppen. Ja, Thais äh, wollen zwischendurch auch Sanuk haben.
Taylandlılar ekip çalışmasından hoşlanıyor. Onlar için arada bir sanuk şart.
Sanuk kann man im weitesten Sinne übersetzen mit Spaß.
Eğlence anlamına gelen sanuk, Tayland kültürünün bir parçası.
Das Wort Sanuk ist Teil der, der, der thailändischen Kultur.
Uyum ve eğlenceye büyük önem veren Taylandlılar bir yerde zevkle çalışmıyorlarsa işi bırakıyorlar.
Wenn der Spaß nicht mehr da ist, dann verlassen sie die Firma. Also ist Harmonie, Spaß ist wichtig.
Olası bir bürokrasi engeli veya kalifiye eleman eksikliği gibi riskler olsa da Tayland'da iş yapmak oldukça avantajlı ve bu da ülkeyi birçok yabancı şirketin gözünde vazgeçilmez kılıyor. Burada başarılı iş yapmanın olmazsa olmazlarından biri de sağlam kişisel ilişkiler kurmak.
Relationships mean a lot more, for, for one thing.
Kişisel ilişkiler bir bakıma çok anlamlı.
You don't come into an Asian country and do business the first day.
Asya'ya gelip hemen ilk günden iş yapmaya başlamıyorsunuz.
You need to build relationships, particularly if you're in joint venture operations with Thai partners.
Öncelikle insan ilişkilerinizi geliştirmeli ve çevre edinmelisiniz. Taylandlı ortaklarınız olmalı.
Bu güven ilişkisini kurmak yıllar alabilir.
This can take years to build. Confidence, trust and so forth. It takes time.
Bu sadece sanayi sektörü için değil, bir diğer önemli yabancı yatırım alanı olan turizm sektörü için de geçerli. Sadece bu yıl ülkeye yirmi milyon turistin gelmesi bekleniyor. Bu da ülke ekonomisinin yüzde altısının turizm gelirlerinden oluşması anlamına geliyor. Turizm sektörü son yıllarda yeni hedef kitleler oluşturma çabasına girdi. Örneğin çevreye duyarlı ekoturizm ülkede giderek popüler hale geliyor. Phuket adasının Karon plajında bulunan Mövenpick Oteli adada sürdürülebilirlik alanında Yeşil Küre sertifikasını alan ilk yer oldu.
Das Green Globe, da haben wir angefangen vor einem Jahr und wollten den Angestellten erklären, äh, was wir unter Green Globe verstehen, dass wir äh, die Welt auch in Zukunft so behalten sollen, wie es war.
Yeşil Küre için çalışmaya bir yıl öncesinden başladık. Taylandlı işçilerimize bunun bizim için ne ifade ettiğini anlatmaya çalıştık. Onlara dünyayı korumak istediğimizi söyledik. Aşçılarımız yemek yaparken otelimizin bahçesinde kendi yetiştirdiğimiz domates, salatalık ve diğer bazı yerel bitki ve baharatları kullanıyor.
Wir haben einen kleinen Garten, wo Tomaten und Cucumbers und verschiedene Thai Herbs wachsen, also die auch der Küchenchef dann braucht.
Tayland çelişkilerle dolu bir ülke. Bir yandan küreselleşip dünya iş piyasasına açılırken diğer taraftan geleneklerine ve kültürel mirasına sıkı şekilde sahip çıkıyor.
Von der Arbeit bis hin zum Privatleben. Der Buddhismus ist in Thailand immer präsent.
Budizm, Tayland'da her yerde varlığını gösteren kutsal bir inanç.
Einer der wichtigsten Tage im thailändischen Kalender ist das Visakha-Bucha-Fest, Buddhas Geburt, Erleuchtung und sein Eintreten ins Nirvana.
Tayland takviminin en önemli tarihlerinden biri Buda'nın doğum günü olarak kabul edilen Visakha Bucha günü. Thai Life'ın bir sonraki bölümünde bu özel etkinliği mercek altına alacağız.
Wir erleben dieses besondere Ereignis hautnah mit in der nächsten Ausgabe von Thai Life.